Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Biraz yani olaylar karışık, hani böyle cezalı oyun falan filan. Hepiniz izleyin, zaten oyunu anlayacaksınız.
Allah sonumuzu hayır etsin. Vallahi bugün çok kötü şeyler olacak.
Abi, abi la, <laughs> abi.
Baba bizi tanıyan tanır zaten. Yine de isimler isimleri verelim.
Eyvallah kardeşim, eyvallah.
İsimleri.
Eşi benzer olmayan videolar geliyor.
Yani şu an bu videoda videoda kesinlikle en karlı benim.
İzleyin kesin.
Yani
Yani zaten sen kendinden kar çıkarmazsan başka bir işe yaramazsan kral.
Aynen öyle abi, her şey bize oluyor. Böyle bir şey yok ya.
Neyse bir daha köyüne seni de dahil ederim.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar.
evet, şimdi şeyden başlayalım. Şimdi niye YouTube'a girdik? Önce ondan bir direkt girelim konuya.
Baba bu YouTube yani keyfi bir şey. Hani herkesin yaptığı bir şey. Biz kendimiz de yapıyoruz, kendimizi geliştiririz. Hani Erzurum'a dair şeyler olsun. Hani burada Enes'tir, Bilal'dir, işte Can'dır. Bunlar kendine YouTube çekiyorlar kardeş. Onların da yani hakkından hayırlısı olsun. Başarıların tamamına ermesini isteriz. Hani biz de kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Yani arkadaşlar amaç yani şu gördüğünüz, çevir kameraman, şu gördüğünüz Erzurum'u tanıtmak için biz her şeye razı oluruz.
Sen de söyle. Sen de.
Ve her şeyin, aynen her şeyin üstesinden geliriz
Yani kendi memleketimizi yükselteceğiz yani. Artık yani
Tamam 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 he, tamam çok
arkadaşlar.
Erzurum ver, Erzurum vermesin kral.
uzatmayalım, çok uzatmayalım. Siz, siz, siz ce- cezaları ke- çekmemek için siz var ya, siz çok akıllısınız, uyanıksınız.
Kardeşiz. Baba
Nereden kar etsek, nereden süre kazansak diye.
sıkıntı bilirsen.
Siz çok şeysiniz. Hemen başlıyorum baba.
Allah yardımcımız
Hadi bakalım.
Baba şimdi taşınızı ka taşınız ka kağıtınız, makasınız bol olsun.
olsun. Neyse. Ya başta ele yapak, ondan sonra hepimiz tek tek çekek ele damat.
Hadi başlıyoruz.
Aynen, şimdi sıra sıra kimde şimdi baba, başlayalım.
Yani ele daha iyi olur.
Aynen, hadi başlıyoruz.
Taş kağıt makas.
Tamam hadi. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. <laughs> Evet.
Evet. Şansını belli etti.
Şimdi kartlar, kartlarımızı alabilir
Şansını belli etti.
Kartları çekelim.
Evet.
miyiz Emin Bey?
Hazır mısınız? Başlıyorum. Tamam, siz geçin, ben vereceğim baba.
Evet.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, hele bir cömert Bey.
Baba hazır mısın?
Seçmeyen al.
Hazır mısın?
Değil.
<laughs> Oğlum ben heyecanlandım lan.
Abi vazgeçelim ya.
Baba.
Yok öyle bir
Böyle bir şey yok ya.
O ne lan öyle?
şey yok.
Baba dokunduğunu al baba.
Yok öyle bir şey.
Dokunduğunu al. Bir dakika önce arkadaşlar gösterelim. Baba. Bunlar var ya, bunlar. Ya YouTube tarihinde daha görülmedi.
Veli nimet.
Baba beğendiğini seçtiğini al. İlk, ilk, ilk dokunduğunu al baba.
Hadi hadi.
İlk dokunduğunu al.
Oğlum şimdi boş gelirse var ya buna.
Al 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 şunu al al al. Aç baba. Kameraya göster. Kameraya göster baba.
Yumurta iç.
Yumurta.
Yumurta.
<laughs> Evet.
Abi ben içmem ya.
Yok
Yüzünü bir dakika.
Ben içmem.
öyle bir şey.
Yüzünü alalım baba. İfade,
Ben içmem
Öyle bir şey yok.
ifadeyi alalım.
abi. Abi ben içmem.
Evet, düşüncelerin nedir abi?
Abi düşünüyorum çok saçma lan. Lan yumurta içilir mi lan?
Evet.
Tamam kral, o zaman ne yapak? Yumurtayı içen bir sen seyren rahatsız etse kafanda kırak. Ya da sırtan vurayım ben
Olur abi ama ya. <laughs> Allah
Baba ne kafada kırma ya, içecek ya.
baba. Abi adam rahatsız oluyor da.
Aynen ya. Midem bulaşınca kusarım abi.
Yani dokunur adama.
Baba benim için sıkıntı yok. Evet, ceza.
Abi daha fazla bekletme, vur kır şunu ya.
Ceza vakti geldi, eğil baba.
Şimdi hele hele hele.
Çök baba, çök baba, çök baba.
Abi şuraya vur. Al arka dalıma gider.
Hele dur hele.
<laughs>
Hele dur.
Kır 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 kır.
Dur. Dur hele bir şey.
Kır kır kır. Ha ha. İşte bu. <laughs>
Abi bu nedir ya?
İşte <laughs> İşte bu.
Abi çok eğlenceli olacak ya.
İşte bu. Evet, düşüncelerinizi alalım Emirhan Bey.
Abi git ne düşüncesi ya, sikeyim beni işi ya.
<laughs>
Baba daha gidip sarıya kafam boyatma. Yumurta zaten sarı yapıyor.
Abi bu ne ya?
Evet, devam edelim.
Evet.
Faruk Bey hazır mısınız?
Şimdi kardeşim zaten taş kağıt makasa gerek yok. Bir o bir ben, bir o bir ben.
Aynen. Sıra sende.
Hazır mısın yani? Ben onu söylemek istiyorum. Yani.
Vallahi biraz heyecanlıyım bilirsen.
Hazır mısın yani? Yani ben...
Hadi inşallah.
Abi dikelemiyorum ya.
Ee...
Baba ilk dokunduğunu seç al baba. Ah, şansına çekti aldı. Evet.
Oh my God. Evet bak. Yani bir insanın bir kere şansı olacak.
Abi çabuk çıkart abi.
<laughs>
Çabuk çıkart.
<laughs> İşte bu. İşte bu kadar.
Yani
Yumurta her yerime girdi lan.
Baba yumurta güneşte iyi, iyi geliyor diyorlar.
ay.
Abi bir şey yok şu an, bir şey yok.
Ay, elin kameradan çek. Hele bir çek bak hele çıkıyor. Yok o, o değil, içinde içinde. Ne?
Beğendiğin TikToker.
Oo!
Kamera, kamera, kameraya göster, kameraya göster.
<laughs> Şimdi şöyle göstereyim. Hangi TikToker'ı beğeniyorsun kardeşim?
Hangi TikToker? Beğendiğin TikToker falan yok ya benim.
Ya öyle bir şey yok ya. Bir tane isim söyleyeceksin yani, öyle şey etme.
Yok abi ne işim olur bana ne?
La oğlum bir tane isim ya.
Hayır.
Ya bir koşan giden yok mu?
Var aslında.
Baba bu, o zaman bu adam da ce- şey yapmasın, ceza çekmesin abi.
Aynen. Tamam abi.
Aynen öyle yani. Daha bu, bu oyunun oynamanın bir anlamı yok kral.
Böyle bir şey mi var abi? O zaman bu da bu adam da yapmasın.
Cemre Solmaz.
Oo Cemre Solmaz.
Evet.
Buradan selamlar.
Buradan bize ulaşsın inşallah, bizim videomuzu da görür.
İnşallah görürler ya.
Desteğini bekleriz yani. İyi bir iyi bir arkadaşımız, iyi güzel bir arkadaşımız.
Evet sıra Faruk Bey'de, çek bakalım.
Evet.
Baba.
Şimdi kardeşim inşallah o <laughs> iksir
Hadi bakalım.
Baba.
gelmez bana.
Sonlara yaklaşıyoruz.
İnşallah gelmez.
Abi inşallah en kötüsü gelir.
Baba sonlara yaklaşıyoruz. Ne diyorsun?
Benden beter ol. Benden beter ol.
Hele bakayım. Hele. Hele.
Evet.
Oğlum lan.
Hazırsın, hazırsın. Ben biliyorum.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi hadi kameraman senin için çıktı.
Hadi çektim. Ne çıktı?
Evet, kamera görsün, kamera görsün baba.
Karışımı tadına.
Karıcığım var.
Aa, işte bu, işte bu.
Oğlum.
<laughs> İşte bu.
Abi ya.
<laughs> Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın
O iksiri ben sana şey yaptım, sen bana denk geldi.
Sözünü vermişim sana.
sözünü, vermişler sana özünü.
Oğlum çok pis o ya.
Benim aşığım sultanım.
Benim ay kızım Faruk.
Tamam kanka şey yapayım.
Hadi bakalım.
O zaman yani içip
Baba önce karışımı gör bir. Daha görmediniz,
Aynen önce bir görmen lazım.
e,
bilmiyorsunuz.
Aynen.
karışımı.
Yani daha ben ne yaptığımı da bilmiyorsunuz.
<laughs>
Oo.
Benim ne kadar pis bir insan olduğumu da biliyorsun.
Abi yo ben yumurta kafamda kırdıysam içecek adam. Öyle bir şey yok.
Ya oğlum içme değil, tadına bak bak.
Hayır. Hayır içeceksin.
Ben onu içemem ya.
Baba önce karışımımızı şöyle bir göstereyim baba.
Karışımımızı alabilir miyiz Emin Bey? Kameraman alalım.
Şöyle, şöyle güzel bir göstereyim.
Alalım.
Şimdi Emin ona, ona sen neler katmışsandır var ya.
<laughs> Ben var ya daha neler yapmadım ki onun içine.
Oğlum adam kokladı etkilerim lan.
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bak.
<laughs> <laughs>
Kanka ben bunu tadına bakmayayım ya.
Baba içeceksin. Adam adam adam
Abi içine ne kattın?
La ana xeyrine tadına bakmayayım.
adam kafasında yumurta kırdık baba.
Ya oğlum.
Abi yemin ederim yumurtaya razıyım.
Bu adam saçlarına bak. Bu adam saçlarına özel şampuan sürüyor. Paralı, ücretli.
Para diye biz baba Hacı Şakir mi
Baba.
İçecek abi.
<laughs>
kılacağız?
Hadi hadi bekliyoruz. Hadi.
Baba önce bir
Oğlum bu ne lan?
bir şey yok be.
Süper bir şey. Süper bir şey hiç bence.
Oğlum kanka vallahi çok pis.
Lan bir şey yok. Bir ketçap, bir, bir ketçap, bir limon, bir kola, bir tuz anasını satayım.
Lan abi bir şey.
Bir şey yok lan.
E daha beni de koydun içine.
Ha bir de sirke var.
Hadi lütfen.
Tamam kanka o zaman tadına bakmayayım da şey yapayım. Serçe parmağımı.
Baba yok baba.
Az bir yudum.
Baba o adamın kafasında biz yumurta kırdık.
Ha, oğlum çok pis kokuyor.
Abi yumurta saçımda şu an dondu.
Baba sen azıcık hakkını savunsana be.
Evet ya yumurta saçımda dondu ya.
Oo ama ya.
Hayır bana ne? <laughs> Abi süper bir şey. Süper bir şey bu karışımı içmemiz
İç iç.
Oğlum çok
lazım.
Bir yudum daha. Bir yudum daha al.
kötü ya.
Bir yudum daha al.
Kanka bir yudum bak tadına bak demişik şimdi.
Nasıl?
Oyunu bozma.
Tamam şu an duygular, duygularını alalım.
Kokusu gel.
E, İğrenç oğlum la bu ne la? La oğlum millet gidir rakıya içkiye para verir. Aha kafa yapar. Vallahi pis kokuyor zaten.
Abi yemin ederim sadece kokusunu alarak midem bulandı bak.
Evet bu dağlarda bisiklet süren arkadaşlarımız görüyorsunuz.
Bak. Sadece kokusunu alarak ha.
Baba sen içtin olsun tamam.
Tamam.
Ya
Kabul ediyoruz ama bunu.
Tamam hadi kabul edelim.
ne pi ya çok pis kokuyor ya.
Abi çok kötü ya kokusuyla gitti.
Bunu doğaya dökse doğa küfür eder
Yumurtanın yüz
Al bunu
anasını satayım.
tanesine razıyım.
ya al al.
Yumurtanın yüzüne bile razıyım.
Al onu ya.
Abi ulan hep bana oluyor ya.
Baba şöyle izle, izleri de gösterelim.
Bak burada yumurta, yumurta izleri.
Şöyle ışığa gel.
Abi taşı donuma girdi vallahi.
Şöyle, ış, şöyle ışığa gel, ışığa gel şöyle. Baba. Baba görüyorsun. Ben var ya ben böyle böyle ben daha böyle bir
Şu an donuma girdi ya.
<laughs> Hele neyse diğer şeye bakalım.
şey görmedim. Ha normalde ceza da içmeydi. Buraya sana iyilik yaptım, çocuğun hakkını yiyorsun şu anda.
He.
Ben de bir şey demek istemiyorum yani.
Orada iş, iş sayılmaz zaten dikecekti.
Ya ya kapıya dikip baba kafamıyorsun.
<laughs> Tamam hadi çekelim.
Devam edelim baba.
Evet kardeşim.
Sıra bende.
Hazır mısınız?
Değilim.
Ben şu an son cezalar biraz ödül de var ha bu arada onu da söyleyeyim. Ödül de var.
He.
Aynen.
Bu arada ödül de var onu da söyleyeyim.
He ödül de var la.
Kesin bana çıkmaz. Ben çok şanssız bir insanım.
Ya şimdi
Şanslı bir insan olsam anam beni kız doğururdu arkadaşlar. Değilim.
neyse.
Erkekte bir şeye benzemiyor zaten.
Hele evet. Cömert Bey çek bakayım ne çıkır sana ne çıkmıyor.
Baba.
La kardeş boyun niye bitmiyor kardeş? Yetide kötüye gidiyor.
Daha daha var baba, daha var baba. Evet şöyle gösterelim. Baba al baba. Hakkını al baba. Evet.
Ne ki?
Aha.
Hiç söylemediğim, hiç söylemediğim bir sırrı söyle.
Kamera, ilk kamera, ilk kamera.
Of.
Of. Yok abi bu olmaz ya.
Of.
Çok büyük bir sır.
Of.
Oo.
Hayır.
Yok öyle bir
Öyle
Hayır abi ya.
şey.
bir şey yok, öyle bir şey yok baba, öyle
Öyle bir şey
Abi
bir şey yok.
yok.
çok önemli.
Öyle bir şey yok kardeş.
YouTube kaldıramaz bak. YouTube kaldıramaz.
Baba YouTube'a ilk videomuz, sıkıntı yok. Arkadaşlar bizi tanısın.
Ya öyle.
Senin sır, sır saklayan bir adam olduğunu görsünler.
Yani söyleyeceksen.
Abi ya söyleyemem yemin ederim.
Ağlama lan, söyle işte.
Gel oğlum gel lan buraya ya.
Oğlum size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim beni kavat ederler. Vallahi bak. Bak kavat ederler.
Tamam hadi söyle de kavat olursan da yapacak bir şey yok.
Baba sırrını, baba uzatma, sırrını alalım.
Oğlum abi gözlük ne la?
Şimdi buraya bir fon müziği koydur değil mi? Buraya bir fon müziği koydur. Buraya bir duygusal. Evet.
Onu çok sevmiştim.
Of. Yıkılsın dünya. Gel gel oğlum gel.
Bu olmadı. Şu sıra alalım.
Şimdi diyeceksiniz o kim?
Sıra alalım sırrı.
O kim?
Sırrı alalım.
Ee, o, o kim?
Yani sevdiğini bilebilir, bilebilir.
Baba sıra alalım.
Sevdiğim bir insan ve telefonda da sürekli resmi resmine baktığım bir insan. Aslan Güneri. Gözlerine bitiyorum.
Yıkılsın dünya. Murat Boz, buradan sana selam söylüyoruz, hemen bırak onu.
Ne olan var?
Tabii şaka yapıyoruz.
Lütfen hemen boşanır mısın?
<laughs> Benim bildiğim sevgililer ama.
Tamam neyse biz yani içten
Yo, evliler kanka.
Evli miler?
Evli.
olarak seviyoruz bunu.
Murat Boz bu kaçıncı be?
Gönlünden seviyorum.
<laughs> Evet, geldik son iki ödül, son iki ceza. Daha hiç ödül çıkmadı bu arada. Ödül de çıkmadı.
Abi sakallarım bile yumurta, yemin ederim ya.
Ne diyorsunuz? Sıra kimde?
Kardeşim sıra bende. Bakalım.
Ba- çok mutlu gibisin şu anda.
Yok biraz üzüntü çöktü herhalde o ceza verirse de.
Baba çocuk musun be, kendine gel be.
<laughs> Hadi bakalım.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Oğlum hadi lan yaşını başı yumruğu yersin.
Baba son dört.
Hadi. Emirhan ne çıkar?
Bence bir şey çıkmıyor.
Allah var ya, kesin ödül, kesin ödül geldi.
Hadi, hadi güzel bir, hadi.
Kamera göster.
Kamera göster.
İlk kamera görsün baba.
Hadi kamera göster.
Uuu.
Hadi hadi.
Cezayı bir dahakine karşıya çekti.
İşte bu. Dı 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 dı.
Ceza tamam.
Ceza.
Sen ödül aldın.
Şimdi yani
Ne diyorsun?
Çekeceğiz.
cezayı
Ha bu arada şey de söyleyeyim. Mesela sana ödül gelirse iki yüz lira ona gidecek para.
ha, nasıl olacak?
Ha, öyle değil işte.
Kendine gelecek.
<laughs> Parayı da o alacak yani.
Hadi çekelim.
Bu ödül gibi ceza gibi yani.
Haydi güzelim.
Bu ne oldu?
Ha cezayı bir dahakine
Yani ne alırsan bir dahakine onu vereceksin yani.
Allah Allah.
Evet evet hadi hadi lütfen hazırlanın paralarımı alayım.
O zaman devam edelim hiç uzatmadan.
Hadi bakalım. Neyse bir dahaki videoda zaten cezası olacak, ödül kaldı.
Arkadaşlar bence parayı çekeceğim.
Baba son üç.
Var mısınız?
Son üç baba geliyor.
Bence parayı çekeceğim.
Tamam. İlk, ilk kamera
Var mısınız?
Pas, pas, pas.
kamera görsün baba.
Kafasına.
Kafadan aşağı kola.
<laughs>
İşte bu.
Ananı avradınız.
Bu çocuğun bugün kafa, kafamıza kafayla
Merhaba.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
zoru var. Kafayla zoru var. İşte bu.
Böyle bir şey olamaz ya. Yok abi ya. Ben hep bana
Öyle baba
çıkıyor.
yumurtayla kolanın saça sağlıktan yani faydası var. O yüzden <laughs>
Baba evet aynen bak şimdi sen o ikisi var ya, o iki karışım var ya, sana harika gelecek.
Oğlum ben bu saçları iki milyar para ödüyorum lan ayda iki milyar.
Baba hiç zaman o zaman uzatmadan kolayı alalım.
evet, kola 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 kola
Şöyle
Abi bak dalıma falan gelmesin lütfen.
kola önemli. Oo.
şöyle ödülünü takdim ediyorum sana. Ödülünü ödülünü takdim ediyorum sana.
Teşekkür ederim kardeşim. Aa. En sevdiğim.
Azıcık azıcık.
Pepsi. Aa bu arada ent
Evet.
Yıkama ya.
arkadaşlar arkadaşlar Pepsi reklam almadık bu arada, onu da söyleyeyim.
Sana ne kardeş?
Aynen.
Aynen tabii. Yani sevdiğim bir şey.
Biraz fakiriz.
Reklam falan yok yani.
Öyle Egil, Egil.
Evet.
Ama gözlük bir şey.
Sen de hemen ceza çekmeye hazırsın ya, helal olsun yani, ne diyeyim.
Buradan dök, buradan dök. Konuma Abi abi bu abi buna saçlarım yanıyor şerefsizim
Dök dök baba. Dök baba, haşin ol haşin ol dök.
Oh, oh yarar.
saçlarım ya. Abi bu nedir ya?
Dök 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 az daha dök.
Yeter oğlum la.
Dök oğlum olmadı dök.
Oğlum saçlarım yandı la.
Ha ha.
Yemin ederim beynime kan gitmiyor.
Oo.
Bak kızardım, bak yüzüme tut. Bak yüzüme tut, kızardım. Ben böyle işi sikeyim.
Kanka bu hayatta esnaftan şanslı olacaksa.
Evet duygularını alalım.
Çok güzel bir duygu kardeşim. Aslında bir yandan da kötü biliyor musun? Adamın o kadar saçı gitti.
Ya bırak bu işleri sen de. <laughs> Şimdi.
Abi ben bu saça ne kadar para kırdım ya, ne kadar ya.
<laughs>
YouTube'dan kazanamazsam bir daha saç maç yapmayacağım.
Evet arkadaşlar.
Son iki ödül mü?
Geldik. Eşeğin
Evet.
ahırdan çıktığı güne.
Oğlum iki ödül kaldı işte. Biri bir şey.
İki ödül, bir ceza bir ödül var.
Abi ceza kalmadı ki de hepsini ben aldım.
Hey.
Bir ceza bir ödül var.
Ee şimdi ben
Şu an ikisini ben de bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir para ödülü var herhalde bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum.
gözlük devreye düşür baba.
Abi artık başlayalım yeter.
Baba bir daha böyle gözlük takmayacağım ya.
Sıra kimde? Baba kafanı kaldır, böyle olmaz ki.
Oğlum gidi koy Allah.
Kafanı kaldır baba, kafanı kaldır. Sıra kimde?
Aşağı aşağı. Baba bir şey olmaz. Gidersen çimersen de akşam dedim ya.
Sıra kimde?
Abi.
Sıra kimde?
Baba. Ben, ben de he. Hadi.
Hazır mısın?
İnşallah borç çıkar.
Hadi inşallah onu, inşallah onu çekerim.
Tıs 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 tıs.
Para çekerse bana geliyor.
Harbi mi?
<laughs> Aynen. Hadi inşallah.
Öyle.
Borç çıkma lütfen.
Hadi ceza olsun.
Ceza olsun lan.
Pas.
Pa!
Böyle bir şey abi, bunlar anlaşmışlar bunlar.
Ma kazanan sen. Ma kazanan sen oldun.
Oğlum para sana geldi la.
Ma sevinsene. Az mut, mutluluk sevinç görelim.
Yani o kadar.
Ne sen mesela iki milyar harcamışım iki yüz lirayla mı kurtaracağız bir şey?
Yani araba kazandınız.
Evet.
Boş. Alabilir miyim?
E, mutluluğunu ne?
Evet.
Bu şakaydı.
Paramı alabilir miyim? Sen paramı alabilir miyim?
Ne?
Ne şakası abi?
Ne kazandık ki?
<laughs> Abi burada kafam, kafama neler yaptınız?
Bu daha ilk videomuz oğlum. Bu daha ilk videomuz ne? Ne parası oğlum?
Ya bırak ya.
Adamın parasını ver Emin baba, sonra bizden bizden kötü olur.
Param verebilir misin lütfen? Ver.
Baba şöyle say kameraya karşı da. Sonra şey olmasın.
yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, yüz doksan, üç yüz.
Ben de böyle paraya bakıyorum.
Yaradı ama para kazandım. Ya.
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 Evet.
Rabbim bir yerden alıyor, bir yerden veriyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoyu bekleyiniz.
Vallahi çok güzeldi değil mi? Duygularınızı alalım ilk video.
Vallahi kanka ben çok heyecanlıydım yani şahsen kalp atışlarımı kendim duyurdum.
Abicim şöyle bir şey diyeceğim bak. Şöyle bir şey diyeceğim. Yani bunları kimse yapmaz. Bakın. Ya ben bu saça yıllardır özen gösteriyorum. Ya bunları bana kimse asla yaptıramazdı. Sırf sizin için, YouTube için, Erzurum için bunları yapıyorum. Lütfen değer bilin ve bize destek çıkın.
Ve şu an yani yasak var, sokağa çıkma yasağı. Biz o yasakta
Aynen ve aynen.
Aynen şu an şu an sokağa çıkma yasağı var.
çıkmışız. Video çekirik yani.
Aynen. Ya ceza Abi
Aslında daha biz daha çıktık. Soğuktu be. Soğuk değil bu.
He,
Da, bildin mi?
şimdi bir şey diyeceğim.
göster göster böyle bir göster ya.
Baba şöyle manzarayı alalım.
<laughs> Baba yani.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir de üstüne ceza yersem bugün öldüğüm gün.
Covid dağları. Covid on dokuzun
Öldüğüm gün yani.
Evet arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Covid dağları. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Baba alttan alttan abone tuşuna basıp
Kendinize iyi bakın.
Aynen.
videoyu kaydetmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Beğenin, like atın.
Aynen.
Sizi çok seviyoruz. Biz burada bir aile olmaya geldik.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.